Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Renk nasıl? Görüntü nasıl? Görüntü de güzel. Değil mi? Bir sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Yeni kameramanımız arkadaşlar. Dolayısıyla kameramanımız Covid oldu. Var. Var. Tamam, ararsın beni sen. Tamam, güzel. 5 dakika sonra. Şimdi bir şey yaptılar. Bakayım.
5 dakika içerisinde konuşalım mı?
Ha.
<laughs> Değerli izleyiciler, değerli dostlar, mən Kərim bəyi təqdim eləmək istəmirəm. Artıq bütün Azərbaycan, bütün Gəncə fərqi yoxdur. O insanın bizə necə dəstək olduğundan, işlərindən malum, onun simasından hər kəs tanıyır. Xoş gəldiniz. Yəni sizinlə burada görüşmək bizim üçün fəxrdir, qürurdur.
Hoş bulduk.
Sizin böyük işləriniz oldu, böyük dəstəyiniz oldu bizim orduya.
Estağfurullah. Görevimiz. Biz Türk'üz. Türk'ün kardeşi. İki devlet, tek millet diyoruz değil mi?
Evet.
Hatta ne diyoruz? Bir ananın iki evladı.
Doğru, doğru.
Her zaman yanınızdayız. Burada da sen soracak mısın? Ben konuşmaya başladım ama.
Yo, başlayın, başlayın, sormama gerek yok, sağ olun.
Evet, tabii Pervin'le bugün tanıştık. Allah razı olsun. Benim operatör, kameraman Covid oldu. Koronavirüse yakalandı maalesef. Kendisi koşa koşa geldi, dedi abi ben dedi yardımcı olurum sana.
Her zaman.
Allah razı olsun. 54 gündür buradayız. Allah'ın izniyle tam nihayet kazanana kadar buradayız. Askerimiz gelecek bugün yarın buraya. Çok kısa bir süre içinde. İnşallah Karabağ tamamen kontrol altında olacak. Ve Türk askerinin de kontrolünde olacak. Çok önemli. Tabii 30 yıl beklediniz. Pervin'e sordum yaşın kaç? 31 dedi.
Doğru, doğru.
Sen 1 yaşındaydın geldiklerinde atan, annem, yakınları.
Evet, evet, evet.
Şimdi sen şanslısın. Şimdi Karabağ'ı göreceksin inşallah. Oraya da gideceğiz bugün yarın. Onu da söyleyelim. Orayı ziyaret edeceğiz.
İnandırım sizi dəyərli dostlar, dəyərli izləyicilər. Bu mənə zəng gələndə ki, bu Kərim bəygilin köməyinə yetməliyəm. Yəni bu operator olaraq bu mən sevə-sevə özümü yetirdim. Yəni məni bura gətirən məsələlərdən deyərdim nə idi? İki ən vacib bildiyim bir şey. Yəni mən düşünəndə ki, o işğaldan azad olunmuş torpaqlarımıza gedəcək. Bu mənim üçün böyük bir fəxrdir, böyük bir sevincdir. Digəri də isə biz qardaşlarımıza, onlar bizə necə dəstək oldularsa, biz də onlara hər zaman dəstəyimizi etməyə hazırıq və mən də əlimdən gələni etməyə edəcəm də, etməyə də varız. Sizə çox-çox təşəkkür eləyirik, minnətdarıq.
Her zaman birlikteyiz. Her zaman birlikteyiz. Gerçekten çok sevinçliyim. Benim de atalarımdan 6 şehit var. Ermenilerin şehit etti.
Allah rəhmət eləsin.
Erzurum'da 1918 yılda.
Erzurum'da Ermeniler benim atamın anasını, babasını ve 4 emmimi şehit ettiler.
Allah rahmet eylesin.
102 yıl sonra intikamı alındı elhamdülillah. Ermeniler darmadağın edildi. Ben de çok gururluyum. Azerbaycan askeriyle fakr edeyim. Gözünüz aydın. Allah'ın izniyle artık o 30 yıllık özlem bitti.
Bitdi. Həqiqətən də mən fürsətdən istifadə eləyib bu günlərim cənab prezidenti, Ali Baş Komandanımızı bu qələbə münasibətilə təbrik eləyirəm və onun timsalında ordumuzun, əsgərlərimizin hər birinin, şəhidlərimizin qarşısında baş əyirik. Allah onların ruhunu şad eləsin. Vətən sağ olsun. Sağ olun, var olun.
Vatan sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Allah'a emanet olun. Bakımlar sonra Fuzuli Paşa Kafkas İslam ordusunun komutanı olarak işgal altında Ermeni ve Sovyet Bolşevik işgal altında Bakü'yü işgalden kurtarır ve Büyük Fatih olarak adlandırılır. İşte 102 yıl sonra Türk askeri Kafkasya'da ve Azerbaycan'a geliyor, tezkere çıktı. Peki Türk askeri ne zaman gelecek? Tabii 4 tabur asker, 4 mekanize Tugay seviyesinde asker şu an hazır, emir bekliyor ve emir doğrultusunda artık Kafkasya coğrafyasına gelecekler. Peki nerede görev yapacaklar ki? Bu doğrultuda aslında Rusya ile malum cumartesi pazar günleri görüşmeler devam etmişti ve 3. tur görüşmeler yapılacak ve Türkiye özellikle Karabağ coğrafyasında görev yapmak istediğini belirtiyor. Bir yandan da Azerbaycan Devleti İlham Aliyev Türkiye ve Rusya'nın aynı statüde görev yapacağını belirtmesi çok çok önemli. Peki Rusya ne istiyor? Rusya Türk askeri Berde'de ortak harekat merkezinde kalsın ve burada Karabağ'daki coğrafyayı insansız hava araçlarıyla denetlesin diyor. Ancak dediğim gibi Azerbaycan ve Türkiye'nin ısrarı Türk ordusunun Karabağ'a girmesi yönünde. Tabii Rus askerlerine eşdeğer bir asker sayısıyla bölgede Azerbaycan'ı temsil edeceğiz ve Ermenilerin çekilip çekilmediğini takip edeceğiz. Bölgede ihlaller kontrol edilecek ki bu doğrultuda özellikle belirtmek istiyorum. Bakın özellikle Hankendi ve Ağdam, Ağdere bölgeleri, Hocalı bölgeleri Ermeni sivillerin yoğun olarak yaşadığı noktalar ve bu bölgelere Rusya otobüslerle Ermeni sivil taşımaya devam ediyor ve şu ana kadar 1600 Ermeni sivil Ermenistan'ın başkenti Hankendi'den Karabağ bölgesine taşındı ve taşımaya devam ediyor. Diğer yandan Ermeni siviller bölgeyi boşaltmaya devam ediyorlar demiştik. Kelbecer, Laçın ve Ağdam'da tahliyeler devam ederken maalesef Ermeni siviller ve Ermeni askerler bu bölgeleri yerle bir etmeye, yakmaya devam ediyorlar ve bölgeden gelen görüntüler Ermeni vandalizmini maalesef gözler önüne sermeye devam ediyor. Tabii bir yandan Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan önemli haberler geliyor.
Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Ermenistan Başbakanı'nın istifasını ve acil erken seçim istemişti. Bu doğrultuda tabii muhalefet yoğun bir baskı yapıyor ve binlerce kişi meydanlarda protesto gösterileri yapıyor. Bugün önemli bir haber geldi. Ermenistan Olağanüstü Haller Bakanı da istifa etti ve istifalar ard arda gelmeye devam ediyor ki Paşinyan'ın istifası anlaşmayı etkiler mi noktası çok önemli. Bu doğrultuda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir açıklama yaptı ve anlaşmanın kesinlikle devam edeceğini, anlaşmanın bu şekilde süreceği mesajını da vermiş oldu diyelim. Söz tekrar İstanbul stüdyolarımıza bırakalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Türk askeri nerede görev yapmalı?
Türk əskəri bizim Qarabağımızda, Dağlıq Qarabağımızda.
Neden?
Ona görə ki, bizim Rus əsgərlərimizlə birlikdə bizim Azərbaycan xalqımızı qorusun. Dinc, firavan yaşamağımız üçün.
Ruslar yalnız kalmasın.
Yalnız qalmasın, Ruslar yalnız qalmasın.
Əlbəttə ki, Qarabağda.
Neden?
Ona görə ki, həmişə onlar bizə mənəvi dayaq. İstəyirik ki, orada da Dəstək olsunlar, kömək olsunlar.
Dəstək olsun.
Rus əsgərləri ilə bərabər orada sülhü bərqərar elədilər. Qayıdan o kim ki qayıtmışdı, erməni vətəndaşlar. Bizimkilərlə heç bir problem olmasın.
Neden Karabağ'da Türk askeri olmalı?
Çünki Türk əskərinə çox güvənirəm. Ona görə.
Ruslar yalnız kalmasın mı?
Yox. Bizə əsas Türk əskəri lazımdır. Rus oldu olmadı fərq etməz.
Türk askerini istiyorsunuz.
Təbii ki. Bunlar bizim qardaşlarımızdır.
İstəyirəm orada olsun da onlara etibar edirəm. Ayrısına etibar eləmirəm.
Türk askerine güveniyorsunuz.
Bəli, onlara etibar edirəm. Heç kimə etibar eləmirəm. Onlara bir də özümüzün prezidentimiz, öz əsgərlərimizə, bir də Türkiyəyə etibar edirəm.
İki qardaşdan sonra
Bəli, bəli. Özümüz olalım.
Mən onların bir yerdə Şuşada olmağını istərdim. Qarabağda bir yerdə, Rus əsgərlərlə bir yerdə nəzarət eləməyini istəyərdim.
Neden Karabağ Şuşa?
Şuşa Azərbaycanın mədəniyyət mərkəzidir, atam. Azərbaycanın mədəniyyət mərkəzidir. Orada gedib görmək lazımdır onu. Mən olmuşam orada 1965-ci ildə axırıncı dəfə. İndi Allahın izni ilə bir də gedəcəm orada.
Türk askeri Şuşa'ya gitsin.
Ha, orada Şuşada elə bir yerdə Türk əsgərlərini necə Gəncədə, başqa yerlərdə bir yerdə olmuşuq, gedib orada da olacaq. Çünki biz iki qardaşıq. Qardaşı qardaşdan ayırmırlar əfəndim.
Hoş gelir bizim gözümüz üstə Qarabağda. Biz iki devlet, bir millətik. Türklərin yeri bizim Qarabağda.
Neden Karabağ'da?
Çünki bunlar bizim kardeşimiz. Bizi korumalı.
Bölgede Ruslar da var.
Ruslar istemirik. Ruslar öz devleti. Türklərə güvənir. Çünki Türklər bizim qardaşımızdır. Osmanlı'dan biz bir millətik. Ona görə biz Türkləri istəyirik, Türklər gəlsin, Ruslar da getsin öz devlətini qorusun. Onlar da bizim dost devlət kimi da. Hayır. Ancaq Azərbaycan Türk devləti, Pakistan, Afganistan, Özbekistan, Tacikistan bunlar. Amma ən birincisi Türklər, Türklər, Azərlər qardaş.
Rusu istəmirik orada. Nəyə görə? Ona görə ki, Rus heç bir zaman Azərbaycanın arxasında dura bilməz.
Güvenmiyorsunuz Ruslara.
Yox, güvənmirik çünki Birinci Qarabağ müharibəsində də ruslar çox yalanlar danışdılar, heç vaxt arxamızda olmadılar BMT-də də. Ancaq Erdoğan sağ olsun, bundan ona minnətdarıq, təşəkkür edirik ona. O da türk xalqı bizənin əksik olmasın. Erdoğanın hər zaman arxamızda olmağını biz hiss elədik.
Nə xaricilər gəlir deyir ki, <clears throat> düz eləmirsiniz. Fransa bizim ərazimizi tanıyır. Niyə? Sən öz ölkəndə, respublikanda o qədər millətlər olur, verirsən öz torpağını. Niyə bizə müdaxilə edirsiniz? Hamı qalxıb, yox ey, Rusiya gəldi, sülh məram yaratdı. Niyə belə eləyir? Biz oradayıq. 30 ildir niyə yaratmadı bu sülhü? Niyə yaratmadı? İndi sağ olsun. Türk milləti, Türk qardaşlarımız, balalarımız, Məhmətçiklərimiz hamısı bizim ürəyimizdir. Ürəkdən alqışlayırıq ki, Qarabağa Türk məramlılar gəlsin, özü də Rusiya ilə bir yerdə, bir məkanda bizi qorusun. Tək yox, biz onu istəyirik. Erdoğana minnətdaraq, hamımız onu Türk xalqını sevirik. Allah ona indən sonra 10 il, 20 il ömür versin, biz yerləşək. Allah sizi də sağ eləsin.
Sağ olasın. Çok güzel konuştun.
Hə.
Harbi yoruldun mu?
Yorulduysan ben geçeyim.